Welcome everyone. Umarım her şey yolundadır. Bundan sonra girişlerimi böyle yapmaya karar verdim. Çünkü uzun zamandır böyle bu şekilde giriyorum. Ne zaman kamera açsam welcome everyone diye bağırasım geliyor. Şimdi kahveleriniz hazırsa, ki benimki hazır. Benim bu kanal için herhalde çekmekten, paylaşmaktan, sizinle konuşmaktan en keyif aldığım video bu video. Sizinle Ocak ayı özetimi paylaşıyorum. 2024 yılıyla birlikte yeni kararların alındığı bir yıl oldu tabii ki de. Bizim de en büyük kararlarımızdan biri arkadaşlarımla book club kurmaktı. Ve bir book club'ımız oldu. Aslında bu kitabı okurken, filmini de izlerken tatlı tatlı videolar çektim. Vlog içinde göreceksiniz. Ama bunun kitapla ilgili ayrı bir video çekmeyeceğim. Çünkü çok yeterli bir done olduğunu düşünmüyorum elimde. Onun yerine, evet, Şubat ayının kitabını Mart'ta sizinle paylaşıyor olacağım. Çok keyifli bir içerik planlıyorum kafamda. Olursa çok güzel olacak. Benim için farklı bir anlamı da olacak. Ama öncelikle Ocak kitabımızdan bahsedelim. Kayın şarkı söylediği yer. Kitap kulübü olarak biz bunu böyle şey seçmeye çalışmıyoruz. İşte her ay muhakkak bir klasik okuyalım, her ay bir Yunan mitolojisi, bir Mısır mitolojisi, böyle böyle gidelim gibi bir algımız yok. Her ay kitap okumak bizim için yeterli bir algı ve şey. Bu kitapta böyle gördüğünüz üzere post-itlediğim bir sürü güzel ve önemli yer oldu. Bunu arkadaşlarımla birlikte tartıştık. Aynı zamanda filmini de izledik. Hemen filmini de buraya koyuyorum. Prime Video'da bulabilirsiniz. Açık söylemek gerekirse ben kitabı sevdim. Sonu çok iyiydi. Açık. En okey noktam sonuydu. Kendi içimizde bunu tartışıyor olmamız da bize çok güzel bir denge sağladı. Yani işte mesela benim farklı düşündüğüm, arkadaşlarımın farklı düşündüğü yerler olduğunu fark ettik. Fark ettim. Ben bu kitaba 6,5'tan 6 verdim. Filmin ortalaması bence film ve kitap birbiriyle gayet uyumluydu. Gayet güzel aktarım yapılmıştı. O yüzden ben severek hem kitabı hem de filmi okudum. Sadece filmde şu bizim en çok dikkatimizi çeken şeylerden biriydi. Film biraz haptı. Yani tabii ki de bu kitabı birebir vermeleri için bence mini bir dizi yapmaları gerekirdi. Mini diziye de gerek görmediklerini düşünerek bir film yapmışlar ve film bence hap bir şekilde böyle kitabı aktarmış. Tabii ki de %100 kitabın hepsini anlamanız mümkün değil o filmden. Ama film benim için yeterliydi. İkisi de 6,5 ideal bir rakam aldılar bizim gözümüzde. Gelelim bir tiyatro oyunundan bahsedelim. Bu tiyatro oyunu değil, bir stand-up show'du. Erkekler Gülemez.
Makyaj mı dedin Ayşegül? Hepimiz bence kendisini tanıyoruz. Stand-up'ından çok keyif alarak gittim. Şöyle bir handikapımın olduğunu düşünüyorum. Birazcık yaşlı teyze grubu vardı ve o yüzden daha rahat konuşabileceğimiz konulara daha kapalı konuştuğumuzu düşünüyorum. Bu stand-up show'un en büyük özelliklerinden biri içeriye kesinlikle erkek almamaları. Tamamen kadın kadına muhabbet ettiğiniz ve Ayşegül'ün hikayelerini dinlediğiniz, bir yandan da erkekleri çözmeye çalıştığımız bir stand-up show'du. Ben çok sevdim. Keşke bütün kadınlar, hepimiz böyle stand-up show'lar yapabilsek, podcast'ler çekebilsek ki ben çok istiyorum böyle bir podcast çekmeyi. Umarım bir gün çekeceğim. Konunun tamamen başlığı erkek olmak zorunda değil. Kadınlar kadın kadının yurdudur noktasında birbirimizi en iyi birbirimiz anlarız diye düşünüyorum. O yüzden Erkekler Gülemez'i ben sevdim. Şu an 10 üzerinden bir puanlama yapacak olsam 8 derdim. Stand-up show'dan beklediğim her şeyi karşıladı. Bir sesli kitaptan bahsetmek istiyorum. Bu son anda böyle hayatıma dahil oldu. Palto'yu dinledim. Storytel'de. Çok severek dinledim. Zaten arkadaşım önerdi. Kısa ve hızlı bir hikaye olduğunu söyledi. Kesinlikle çok kısa ve hızlıydı da. Güzel bir hikayeydi. İnsanı düşündüren, aynı zamanda ara ara tekrar okutmak isteyen kendine. Bence Rus edebiyatının önemli eserlerinden biriymiş. Biri yani. Biriymiş demeyeyim, biri zaten. O yüzden ben çok severek dinledim. Bir gün alıp okumayı da hedefliyorum. Çok sevdim. Umarım siz de seversiniz. Direkt 10 üzerinden 10 veririm. Evet, 10 üzerinden 10 veririm. The Crown'un son sezonunu izledim. Bu sezonu izlememin en büyük nedenlerinden biri aslında böyle ilk 4 bölümünü falan çıktığı anda izlemiştim. Fakat sonra inanılmaz sıktı. Yani bu kadar sıkabilirdi. Ama Prenses Diana'nın ölümünü ve sonrasında William'la Catherine'di diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum kadını ya? Onların aşkını görmek istediğim için birazcık direndim ve son bölüme kadar geldim. The Crown'un 6. sezonunu çok durağan bulduğum bölümler oldu. Son 4 bölüm bence inanılmazdı. Prenses Diana'nın ölümünü anlatışları, prensesin hayatını aktarışları hoşuma gitti. Tek bir eleştirim var ama bence hepimizin eleştirisi bu. Yapmayın, Charles bu kadar duygusal bir adam değil. Diana öldü diye, Prenses Di öldü diye bu kadar ağlayıp üzüldüğünü zannetmiyorum. Çocuklarıyla arasının da iyi olduğunu düşünmüyorum açık söylemek gerekirse. Kraliyet ailesi ki şu an kanser haberi geldi. Yaşattığını yaşamadan ölme Charles'cığım. Ben açık söylemek gerekirse hiçbir mazeretin, hiçbir şeyin bir kadını aldatmayı haklı bulmaz.
Benim için. Madem onu seviyordun, keşke o zaman hiç Dean'in kalbine girip onu kırmasaydın. İzlediğim bir diğer tiyatro oyunundan bahsetmek istiyorum. Uçurtmanın Kuyruğu. İnanılmaz güzel bir oyundu. Hemen size birkaç detayını söylemek istiyorum. İki perdelik bir oyundu. Savaş Dinçel'in yazıp yönettiği, aynı zamanda da hemen oyuncuları da söylüyorum, Ali Yoğurtçuoğlu'yla Gün Koper'in oynadığı bir tiyatro oyunuydu. İki perdelik ve böyle heyecanlı doruklarda hissettiğiniz, ulan acaba sonda nasıl vuracak seni dediğiniz bir tiyatro oyunuydu. Şehir tiyatrolarında bir oyun ve şehir tiyatrolarında izlediğim en iyi oyunlardan biriydi şu zamana kadar izlediğim. Düşünüyorum. Kesinlikle ilk üçüm. Yani ilk üçümün içinde. Şimdi gelelim bir diğer okuduğum şeye. Aslında size bir kağıt yığını göstereceğim. Çünkü bunun kitabını maalesef ki bulamadım. Bulan olursa lütfen bana haber versin. Ben PDF'ini bulup PDF'ini indirdim. Bir tiyatro oyunu okudum. Bir Tarla Kuşuydu Juliet. Bunu çok uzun zamandır okumak istiyordum. Aynı zamanda yanlış söylememek için bakacağım. Sevinç Erbulak, Engin Alkan, Fatih Al, Mert Şişmanlar'ın oynadığı tiyatro afişini de şuraya koyacağım. Çok uzun zamandır gerçekten o tiyatro oyununa da gitmek istiyordum. Fakat tabii ki artık kalkmış. Zaten yapım yılı 2020. Ama o zamandan aklımda, yani afişini aklımda tutmuşum ve sonra PDF'ini görünce hemen PDF'ini buldum. PDF'ini indirdim ve böyle çıktı haline getirdim. Okudum. Gerçekten Bir Tarla Kuşuydu Juliet'i ben sevdim. Çünkü hani herkes ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Sonra ne oldu dediğimiz noktada bence farklı bir bakış açısıyla ne olduğunu bize gösteren bir hikaye. Keşke sahnede izleme fırsatım da olsaydı. Ama maalesef ki izleyemedim. Belki kayıt falan bulurum, bilmiyorum. Belki de ilerleyen süreçte birileri tekrar oyuna döker. Belki de oyunda oynarım. Neden olmasın? İzlediğim bir diğer dizi serisinden bahsetmek istiyorum. Bence bu dizi serisiyle ilgili benim saatlerce konuşmaya hakkım var ama sürenizi çok çalmak istemediğim için çok fazla konuşmayacağım. Percy Jackson ve Olimposluları izledim Disney Plus'ta. Benim hayatımda kitap okumaya beni sevdiren nadir, nadir kitaplardan biri. O yüzden dizisinin çıkmasını en heyecanlandığım kitap olabilir. Ama ve lakin şeyi düşünüyorum. Bu arada kitabı çok fazla hatırlamıyorum. Çok, yani ortaokuldayken okudum. Ortaokul 7 ve 8. sınıfta bütün seriyi bitirdiğimi hatırlıyorum. Ben diziyi bu kadar çok sevemedim. Hatta filmiyle karşılaştırdım kendi içimde ve filmini de izledim bilerek. Hangisi daha iyi diye emin olmak için. Logan'ı zaten çok beğeniyorum. O yüzden Filmde Logan'ın olması benim için hep bir artı ve pozitif taraf olacak. Film de çok iyi değildi. Bence yine dizi de o kadar iyi değildi. Karakterler bana çok geçemedi. Bilmiyorum, belki de benim sevmedim. Yani gözümde canlandırdığım, hayal ettiğim dünyayla o dünya birebir çıkmadı benim açımdan. Eminim ki çok çalışılarak hazırlanmış bir projedir. Eminim benimle alakalıdır. Bir dönem melez kampına gideceğine inanan biri olarak hiç beğenmedim. O yüzden devam edeceğim. Çünkü devamını görmeyi çok istiyorum. O dünyanın tamamen her noktasını görmeyi çok istiyorum. Ama benim için yani max 2-3, hani emek için 2-3 veririm. Sevmedim Percy Jackson ve Olimposluları. Hemen bir tiyatro oyununa geçiyorum. Yine şehir tiyatrolarındaki Cadı Kazanı'na gittim. Cadı Kazanı benim için aslında güzel bir tiyatrodu. Yani inanılmaz bir sahne izliyorsunuz. Kağıthane'deki sahneye gittim. Güzel bir sahneydi. Biraz uzak bir konumdaydık ama yine de sahneyi görebiliyordum ve sahnenin kullanış açısından çok beğendim. Bence çok güzel bir sahne kullanımı vardı. İşte bir yandan evin içini kullanıyoruz, bir yandan sokağın kenarı, bir yandan sokağın dışı falan derken inanılmaz bir sahne kullanımı vardı. Sahneyi çok beğendim. Bazı kısımlarının çok gereksiz uzatıldığını düşünüyorum. Evet, iki perdelik bir oyun olmayı hak ediyor mu? Evet, hak ediyor belki de, bilmiyorum. Ama şey kısmına boğucu olduğunu düşünüyorum. Ya bazı mesela son kısım çok boğucuydu. Son kısımdaki bazı olaylar artık gel akışı, hani ne olacaksa olsunu böyle heyecanla beklediğiniz anda uzatıldığını düşünüyorum. Ama sevdiğim bir tiyatro oyunu oldu. O yüzden 10 üzerinden 7 veriyorum. Gelelim bir diğer kitabımıza. Bu kitabı Celal Şengör'ün Senin Cahilliğin Benim Yaşamımı Etkiliyor. Aslında bir söyleşi. Bu kitabı hem sesli olarak dinledim hem okudum. Böyle ara ara ikisini de yaptım. Celal Şengör'ün bakış açısını ve tarzını öğrenmek ve birazcık daha kendisini tanımak istedim. Baktığımızda bazı bakış açıları bana hiç uymuyor. Yani feminizmi aptallık olarak nitelendiriyor, bla bla gibi birkaç kısım var. O kısımlar bana hiç uymuyor. Ama tabii ki de hayat tecrübesi ve görgüsü, işte öğrendiği, öğrettiği, ileri görüşlülüğü, araştırmacı ruhu, okey, tamam, onun bakış açısını anlamamı sağlıyor. Saygı duyuyorum ama bazı düşüncelere tabii ki de saygı duymuyorum. Zaten kendisi de bunu savunuyor. Tam olarak şunu söylüyor. Herkes bana saygı duysun demiyorum. Düşünceleri tartışabilelim istiyorum diyor. Ve bence düşünceleri tartışılmaya açık konular. Bazı düşüncelerde farklı bakış açılarıyla bakmamı sağladı. Bana bakış açısı kattığı için bu kitabı sevdim. Ama bir daha okur muyum ya da işte çok severek önerir miyim kısmı İlber Ortaylı kadar önermeyeceğim ki ikisini bence birbirine çok benzetiyorum ki hepiniz benzetiyorsunuz bence. O yüzden böyle bu söyleşi benim için 6. Bu ay çok fazla tiyatro oyununa gitmişim. 6 tiyatro oyunu, 5 kitap, 5 dizi film. Yani bu kategoriyi 1 tutuyorum. Hemen dizi ve film kategorisine geri dönüyorum. Only Murders in the Building. Bunu izledim. Selena'nın yapımcılığını üstlendiği bir hikaye. Aynı zamanda da çok sevdim. Yani şuralarını çok sevdim öncelikle. Bir podcast'in böyle tatlı olması hoşuma gitti. 3. sezon biraz sıktı. Şöyle sıktı. Artık yani hani gerçekten bir binada kaç tane cinayet işlenebilir ki? Sanırım 4. sezonda gelecek. Sanırım Oscar'a da aday oldular. Hikayeyi sevdim. Böyle ara ara açıp izlemekten keyif aldım. Selena'yı görmekten zaten keyif alıyorum televizyonlarda. O yüzden böyle severek izlediğim bir dizi oldu. Çok önerir miyim? Ben arkadaşlarıma önerdim. Çünkü şöyle dedim. Canınız sıkılıyor ve izleyecek bir şey istiyorsanız Only Murder'ı izleyebilirsiniz. Bence güzel bir hikaye dedim. Ve bir sonraki tiyatro oyunumuz Savaş ve Barış. Yine şehir tiyatrolarında. Sanırım şehir tiyatrolarına gitmediğim oyun kalmadı. Birkaç oyun var, onlara da gideceğim yakında zaten. Şehir tiyatrolarında Savaş ve Barış'ı izlemekten çok keyif aldım. Herkesin izleyebileceği bir sahne olduğunu ve oyun olduğunu düşünmüyorum. Bir kere de okuyup ya da dinleyip tekrardan Savaş ve Barış'a bilet alıp gitmeyi hedefliyorum. Böyle tiyatro oyunlarını gördükçe hep özeniyorum o insanlara. Keşke çok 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 minik bir rolü ben de oynayabilsem oralarda. Savaş ve Barış'a 10 üzerinden 10 veriyorum. <laughs> Bir tiyatro oyunumu daha anlatmak istiyorum. Ben çoktan gidersiniz sanmıştım. Her seferinde yanlış söylüyorum. Hop, afişi de koydum buraya. Hakan Kurtaş'ın oyunculuğuna bayılırım. Daha önce de kendisini bir tiyatro oyununda izlemiştim. Hatta ve hatta vlogu olması lazım. Şuraya ya da buraya bir yere koydum. Tiyatro oyununun afişini de buraya koydum. Açık söylemek gerekirse Hakan'ın oyunculuğu ve aurasını çok beğeniyorum. Sahnede izlemeyi çok seviyorum Hakan'ı. Fakat bu oyunla ilgili böyle bir soru işaretim var. Bir kavram kargaşası oluştu bende. Hani neden, niçin, nasıl düşündüğüm bir hikayeydi. Çok da bende etki yarattığını düşünmüyorum. Hikayenin bazı sürpriz detaylarını ben önden tahmin ettim. O yüzden böyle şey yaptım. Bu normal, bunu yaptım. Okey, bu olacak falan oldum. Oralarda biraz modum düştü ama uyarlama bir hikaye olduğunu düşünüyorum. İzlediğim için kendimi şanslı sayıyorum ama herkese önerir miyim kısmı koca bir soru işareti. Hikayeden çıktıktan sonra ne hissettiğimi düşünüyorum. Açıkçası çok yüksek ve donanımlı bir şey hissetmedim. O yüzden sanırım 10 üzerinden 5 veriyorum. Gelelim bir diğer kitabımıza. Kan ve Gül'ü okudum. Cani Güz'le Tanışma kitabıydı.
Arkadaşlarımdan birinin en sevdiği yazar ve en sevmediği kitabıyla başlamaya karar verdim. Çünkü öncesinde almıştım bu kitabı. Ben kitabı gayet severek okudum. Tatlı buldum. Tatlı bulmadım. Güzel buldum. <laughs> Tatlı bulunacak bir kitap değildi. Ama yakın sürede yenisini okumayı hedefliyorum. Yazarın dilini çok sevdim. İzlediğim son tiyatro oyunundan bahsetmek istiyorum. Ay Carmela. Sanırım artık İspanyol Savaşı ile ilgili araştırmadığım, okumadığım, izlemediğim kitap ve film kalmamıştır diye düşünüyorum. Çünkü Picasso'nun bu tablosunu, hemen ekrana geldi. Bu tablosunu incelediğimden beri İspanyol İç Savaşı ile ilgili her şeyi yaptım. Oha, İspanyol İç Savaşı ile ilgili tiyatro oyununda bile hani yardımcı olarak rol aldım. Baktığımızda İspanyol İç Savaşı beni çok etkilemiş anladığım kadarıyla. O yüzden Ay Carmela'yı çok sevdim. Annemle birlikte gittik, severek çıktık, keyif aldık, eğlenceliydi. Ve beni tekrardan tangoya aşık ettiler. Gerçekten tangoya tekrar başlamak istiyorum. En kısa sürede bu konuya el atacağım ama sanırım bu ancak Eylül'de falan vakit olacak. Çünkü şu an programımda bir de tangoya yer açarsam herhalde arkadaşlarımla hiç görüşemeyeceğim. Ve son olarak izlediğim film hakkında konuşmak istiyorum ve bunu da kenara kaldırıyorum. Saltburn izledim. Hepimiz Saltburn hakkında konuştuk. O yüzden çok fazla konuşmayacağım. Jacob'ı çok beğeniyorum. Selvi boylum al yazmalım. Hikayede Saltburn'u hepimiz izlemişizdir. Iy dediğimiz, dediğimiz her an olduğunu düşünüyorum. Keşke tepki videosu çekseydim dedim ama izlemiştim artık, çok geçti. O yüzden Saltburn'la ilgili çok konuşmak istemiyorum ve bir sanat filmi olması ve bu kadar iyi olması beni mutlu etti. Çünkü gerçekten sanat filmlerinde genelde böyle falan oluyorum ama bunu çok severek izledim. Belki de artık yaşım geldi, o sanat filmlerini izleme yaşım geldi. O yüzden Saltburn'u çok sevdim. Yine de hani böyle yüksek bir puan vermeyi düşünmüyorum. 8 yani. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Benim bu ayki okuduklarım bunlardı. Aslında Z raporum gibi bir şeydi. Kendi içimde bir de aynı zamanda Z raporu tutmaya başladım. Her ayın sonunda kendime bir Z raporu tutuyorum. Bunu Şubat'ta detaylıca konuşacağız. Sizin izlediğiniz, okuduğunuz ya da gittiğiniz tiyatrolar var mı? Aşağı yorum olarak bana önerilerinizi, ben de buna gittim, bunu düşünüyorum dediğiniz hikayeleri lütfen benimle paylaşın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.